1.0 turbolu, 100 beygir, 172 tork. Renklerde de birkaç değişiklik var. Onlardan da bahsedeceğim ama jant şekli değişti. Onu söyleyeyim. 17 inçlik alaşım jantlar Elite'de de yine aynı şekilde geliyor. Esas değişiklik biraz içinde var gibi aslında aracın. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün Ebrar'la birlikte böyle bol anahtarlı bir güne merhaba dedik. Arkamızda Bayonlar var. Bayonları zaten anlatmıştım niye buraya geldiniz diye düşünmeyin. Çünkü bunlar biliyorsunuz makyajlı kasa Bayon. Biz de ilk kez görüyoruz. Dün geldi ama yoğunluktan bakamadık. Bu sabah bir miktar daha gelmiş ama hiç Elite gelmemiş. Öncelikle onu söyleyeyim. Hepsi style paket. Style paketin üzerinden, ha bu arada kiri pası içinde kusurumuza bakmayın. Daha böyle araçtan iner inmez dumanı üstündeyken tanıtmak istedik size. Style üstünden Elite'i de Jump'ı da birazcık bahsedeceğiz. Makyajlı bayon aslında sorarsanız bugünkü konumuz diyorum ama her şeye başlamadan önce de ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum ve sizler için böyle bir tanesini şansa çekiyorum, hangisi gelirse. Evet, en baştaki geldi. Evet, güzel şans. Şimdi onu şöyle alacağım. Biraz içinden tanıtımını yapacağım. Jump'la Elite arasındaki, style arasındaki farklardan falan bahsedeceğim. Dumanı üstünde, poşetleri üstünde, her şey üstünde. Bayon Style kırmızının yanındayız şu anda. Ateş kırmızının yanında. Renklerde de birkaç değişiklik var. Onlardan da bahsedeceğim ama önce Style paket üzerinden ufak ufak değişiklikleri göstereyim. Ama en önemlisini söyleyeyim önce. Artık i20'lerde ve Bayon araçlarımızda 1.4 atmosferik motor seçeneğimiz kalmadı. Öyle bir araç üretimi yok. Bundan sonra tamamen 1.0 turbo destekli olarak geliyor. Ve şanzıman da 6 ileri tam otomatik bitti. 7 ileri DCT çift kavramalı olarak gelecek. Yani arkamda gördüğünüz araç tam da böyle bir araç. 1.0 turbolu, 100 beygir, 172 tork. Diğeri 136 torktu 1.4 olan. Yani tork gücü yükseldi. Şanzıman 6'dan 7'ye çıktı. Haliyle neler değişti araçta? Bir kere yakıt tüketimi bir miktar daha geri gelirken performansı arttı. Hani 1.4 kullanıcıları hep diyorlardı ya, ben çok etkilenmiyordum gerçi. Ben kendim de i20 1.4 kullanıyorum ama bazı, daha doğrusu turbolu bir araç denilip 1.4 atmosferik i20 ya da Bayon'a binenler performanstan ufak şikayetlerde bulunabiliyorlardı. Artık o şikayetler ortada otomatik olarak kalkmış oldu. Şimdi aracın yanına geçiyorum. Bu style paketimiz demiştim size. Bunda halojen farlarımız var, mercekli. Ön panelde bir değişiklik var. Şuradaki farklılık daha net görülür. Hani burada daha bal peteği kıvamında bir görüntü, piyano bilek bir görüntü gelmiş araca. Tüm araçlarımızda artık style'da yoktu, jump'ta yoktu. Şerit takip ve çarpışma önleyici sistemle 10.25 inçlik ekranımız geliyor. Hayalet ekranımız geliyor daha doğrusu. Logodan bahsetmek istiyorum biraz. Logomuzu biliyorsunuz direkt bu tarafta ve bu alüminyum görünümünde değildi. Parlak bir görünümdeydi. Mat alüminyum görünümünde artık yeni araçlarımızı biliyorsunuz hepsinde yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya başlamıştı. Bunu da yine aynı şekilde üst tarafa çıktı ve alüminyum görünümünde harika bir Hyundai logosu geldi.
Önde böyle ufak tefek değişiklikler var. Dediğim gibi yan tarafa bir önceki versiyonda koyduğun zaman daha net anlaşılacak. Şöyle yana doğru ilerleyelim. Yanda çok bir değişiklik yok aracın ama jant şekli değişti. Onu söyleyeyim. 17 inçlik alaşım jantlar Elite'de de yine aynı şekilde geliyor. Arka park sensörünüz var. Arkada ufak tefek değişiklikler var. Bu araçta arka LED kombinasyonu var. Style'da bir önceki kasada da vardı. Elite'de de var. Jump'ta yok arka LED kombinasyonu. Bunda arka LED kombinasyonu var. Elite'in artı farları da LED olarak geliyordu. Esas değişiklik biraz içinde var gibi aslında aracın. Aslında çok büyük değişiklikler yok ama Style paketleri kıyasladığımızda var değişiklik. Nedir? 8 inçlik bu ekran yerini artık 10.25 inçlik daha büyük ve artı navigasyonlu bir multimedya ekranına veriyor. Haliyle araba biraz daha üste taşınmış. 1.0 turbolu olması ve 7 ileri DCT şanzıman olması performansı ve yakıtta olumlu etkilemiş oluyor. Ama bir şey daha etkiliyor. Demin Yusuf da söyledi. Benim de dikkatimi çekiyordu. 1.0'ları zaten vardı bu araçların. Ara ara üretiliyordu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu sesi bir dinler misiniz yani? İş turbolu olunca ve 1.0 olunca tabii ki motor sesinde de bir şeyler değişiyor. Daha böyle performanslı bir ses geliyor. <laughs> Biraz dinletelim, çok değil, yeterli. i20N'den sonra bu biraz az geliyor tabii ki ama sonuçta 1.4'ünü kullanan bir insan için bu ses de gayet ideal bir ses. Yine dijital klimamız var Style paketinde. Kablosuz telefon şarj özelliğimiz var. Type-C çıkışımız yoktu. Artık Type-C çıkışımız da var burada. Telefonunuzu hızlı şarj yapabilmek için. Hemen yanına da telefonunuzun şarj olduğunda oluyor mu olmuyor mu onu gösteren küçük bir ışık eklenmiş. Bir öncekilerde yoktu. Direkt telefonunuzdan görebiliyordunuz şarj olup olmadığını. Artık buraya o küçük ışık aslında Tucson'larda olan bir özellikti ya da birçok aracımızda olan özellik. Bunda yoktu. Buna da eklenmiş. Yine Style paketinde sunroof'tan vazgeçilmemiş. Bu bizi çok mutlu etti. Çünkü sunroof önemli bir detaydı ve Style paketinden itibaren, yani Style ve Elite paketinde sunroof da vardı araçta. Zaten Bayon sevilen, gönüllere girmiş bir araçtı. Şimdi böylece de devam ederek, yani o gönüllere daha fazla girmeye çalışarak, yani ben Bayon'u çok sevdim alacağım ama ya turbolu olsaydı diyenlere artık turbo seçeneğini sunan, ya turbo da olur diğeri de olur fark etmez diyenlere de o zaman turbodan devam edelim dedirtecek bir araç haline geldi. Ebatlar anlamında B SUV'de aslını sorarsanız segmentinin iyi araçlarından biriydi. 411 litrelik bir bagaj hacmi vardı ki bu yani göz ardı edilecek bir bagaj değildi. Bizim i20'nin de bagajı iyi aslında 350 litre hatchback, B hatchback bir araca göre 350 litrelik bir bagajı vardı. 352 litre. Bu da 411 litre ile ondan daha yukarıda taşıma kapasitesi ve yükleme kapasitesi alanı olarak da oldukça rahat bir bagajdı. Tam bir aile arabası diyebiliriz artık Bayon'a. Hem performans, hem yakıt, hem ebatlar anlamında, hem görsellik anlamında, hem de teknik donanım anlamında herkesi tatmin edecek muhteşem bir araçtan bahsettik size. Anahtarla başladık, anahtarla bitirelim diye anahtarları da yanıma aldım. Elit versiyonunda şu orta kısım komple LED olarak geliyordu. O Staria'dan falan alışık olduğumuz LED görseli var ya, işte Elit paketinde burası komple LED olarak gelecek. Önemli bir özellik. Elit araç geldiğinde de onunla alakalı da kısa bir video yaparız. Elite'i de biraz yakından tanıtırız. Elit özelinde bir video yaparız. Bahsetmek istediğim şey renklerdi. Alışık olduğumuz renklerin dışında birkaç renkle gelecek Bayonlar. Normalde beyazı, siyahı, manyetik grisi gibi güzel renkleri vardı. Daha öncesinde kumsal grisi vardı. Sonradan iptal edilmişti o renk, daha gelmiyordu.
Şimdi i20'den alışık olduğumuz bir renk vardı. Meta mavi. Artık meta mavi olarak da gelecek Bayonlar. Yine i20'de alışık olduğumuz ve benim çok sevdiğim lime sarısı vardı. Bayonlarda lime sarısı da eklendi. Bir de dinamik mavi diye daha laciverte yakın, daha koyu bir mavi de gelecek. Yani Bayonlar 3 farklı renkle daha devam edecek ve önceki renkleri de yine aynı şekilde yoluna devam ediyor. Şurada da zaten manyetik grilerini görüyorsunuz. Aşağıda da yanlış hatırlamıyorsam bir tane beyaz Bayon'umuz var diyorum ve yavaş yavaş da bu harika Bayon'un artık performansı artmış, yakıtı düşmüş, her şeyle dört dörtlük olmuş Bayon aracımızı, Style Bayon aracımızın yanından sizlere veda etmek istiyoruz. Ve her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.